Organizasyonu yapmak gibi derdi hiçbir zaman belediyenin olmamıştı açıkçası İstanbul'da özellikle. O bakımdan biz de bu konuda desteğimizi vermeye çalıştık. Ee, ve bunun arkasından da galiba iki
E, türler biraz daha az belirtilmiş. Şimdi bu e, işin biyolojik yönü. Bir de e, Zeynel Hoca olsa çok daha iyi anlatır orada. yüz civarında kuş var. Bu kuşların yaklaşık yüzde altmış yetmişi civarı burada e, çoğalıyorlar. Burada ürüyor.
Bu saldırılar o kadar yoğunlaşmaya başladı ki biraz önce Başar işte yeni demiryolu hattı geçecek, kuzey ormanları bitmiyor arkadaşlar. Yani özellikle İstanbul'daki bu e, kentleşme baskısında öte.
ve e, orada şu an çok ciddi bir alt örtü yeniden çıktı. Ciddi bir kuş popülasyonu yeniden oluştu. Ama bu tabii sürekli korunması gereken bir şey. Gelecek sene gene tehdit altında. Ama demek ki şu, biz bu kadar bir sivil toplumun ilgisi, böyle bir yönetim anlayışı, yani e, klasik olmayan, klasik bir park yönetmeyen, buranın yaban olduğunu, aynı zamanda temiz hava, temiz su, işte ne bileyim e, buradaki e, gürültü, gürültüyü emmek gibi şehre çok büyük hizmetleri olan bir e, orman örtüsü olduğunu idrak içinde olan bir yönetim anlayışı bizimle beraber burayı demek ki beş yıl geçti ve koruyabiliyoruz. Demek ki biz tüm parçalarda Kuzey Ormanları'nın bu kent ormancılığı anlayışıyla, hatta belki bunları birbirine bağlayarak, kopan yerleri yeniden bağlama yaparak, belki karşı atakla ileride bir yönetim değişikliğiyle bütün bu parçalanan ormanları birleştirmeyi hedefleyen bir anlayışla Kuzey Ormanları'nı yaşatabiliriz diye düşünüyoruz. Bu deneyim de aslında çok önemli. Bu deneyimin bence çok daha
Geliştirilmiş. Aslında orada işte tuzlu koşullarda, kurak koşullarda bizim artık tamamen anlayışımızı değiştirmemiz gerekiyor. Tuzlu koşullara, kurak koşullara uyum sağlayan ağaçlar kurmamız gerekiyor. Ilgın çok iyi bir örnek. Ilgınlar denenebilir oralar. Burada insan kullanılabilecek olsa da hala doğal ortamını, o su bitkilerini, kuşlarını, e, yer yer yaban hayatını e, koruyabilen bir alan olduğu için son derece önemli. Şimdi burada
Ormancılar Derneği olarak bir faaliyet içerisindesiniz. Siz e, Tarım Orman Bakanlığı'na müracaat ettiğinizde ya da onlarla görüştüğünüzde işte herhangi bir orman parçası ya da doğa parçasıyla ilgili endişelerinizi ilettiğinizde size bakış açıları nedir? Sizi ne olarak görüyorlar?
Bize bakmıyorlar.
Yani ne, terörist olarak mı görüyorlar, ne olarak?
Ya bu
Bakmayarak çözüyorlar. Hiç bakmıyorlar. Öyle bir konu yok yani. <laughs>
Yok sayıyorlar daha.
ya şey yok sayıyorlar da ama bu şey özellikle orman yangınları, son yıllardaki orman alanlarından amaç dışı kullanım, yani tahsisler, madenciliğe, turizme, şuraya buraya, bu tür konularda ciddi tepkiler oluşuyor. Bunun öncülüğünü ve Bu konudaki tepkiyi de Türkiye Ormancılar Derneği örgütlüyor. Bunun üzerinden gidiyor. Orman Mühendisleri Odası'nın böyle bir işlevi de yok. Kendine dert de edinmiyor. Onun için bu alana ilişkin e, diğer yöresel gönüllü birliktelikler, sivil toplum örgütleri, işte İstanbul'da da bildiğiniz bu örgütlenme.
Sonra gördüm, evet evet katılamadım. Atatürk Kent Ormanı'nda işte Hacı Osman metroya binerken <laughs> zaten görüyorum. E, kent ormanı gönüllülerinin bir oluşumunu da aslında zaman zaman rastlıyordum. Çünkü bu e, sosyal medya o algoritması da bir şeyle ilgilenince o zaman çocuk.